Çocuklara tekrar yemek yapayım bari. Tanrım! Rudra! Rudra! Açsana! Mutfak yanıyor. Yanıyor diyorum. Hadi! Rudra!
Mahua! Bu kapı nasıl kilitlendi? Mahua, biraz dayanmaya çalış.
Hadi bir şeyler yap. Yangın büyüyor.
Anne! Anne!
Çabuk! Hadi! Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Her yer, her yer yanıyor. Rudra! Yardım et!
Oyun başladı.
Rudra! Kurtar beni!
Zavallı Mahua onu oraya hapsedenden yardım istiyor. Ona yaklaşmak için bu fırsatı bekliyordu.
Mahua, biraz dayan.
Anne!
İmarti!
İmdat!
İmarti! Kurtulacaksın İmarti.
Lütfen biraz hızlı ol. Bir şeyler yap.
Mahua!
Dayan İmarti. Az kaldı.
İmdat! Biri buradan çıkarsın beni. Her yere yayılıyor.
Mahua! Mahua, sen iyi misin?
Kim?
Sen iyi misin?
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Anne!
Hey, yine ne oldu? Bu gürültü de ne?
Çekilsene. O benim annem.
İyi misin İmarti? Kapıyı açamadım. Al al. Vur bana. Cezalandır beni.
Hayır.
Ben kocan olarak seni kurtaramadım. Lütfen, lütfen beni affet.
Elin yanmış. Bu nasıl oldu? Sen nasıl yaralandın?
Boş ver İmarti. Sen iyisin değil mi?
Sana demiştim Aryan, o senin Mahuan değil. Neden hayatını riske atıyorsun?
Seni yangından Aryan kurtarmış olabilir. Ama Mahua'nın gözünden düşmeme asla izin verme. Karvaçot bayramında eşler kocaları için oruç tutar. Ama bu Karvaçot bayramında ben senin için oruç tutacağım. Ben seni yangından kurtaramadım Imarti. Senin aracılığınla Aryan'a edebildiğim kadar eziyet edeceğim. Bana yalvaracak. Ama o mahvolana kadar asla da durmayacağım.
Biliyorum ki bu olanlar bir kaza değildi. Önceden planlanmış bir şeydi. Ne yapmak istiyorsun Rudra? Kimsin sen?
Hadi gidelim uyuyalım artık. Yarınki Karvaçot bayramına hazırlanmalıyız.
Senin gözünün önünde eşin için orucu Rudra Kapadia tutacak Aryan. Bu Karvaçot bayramını hayatta unutamayacaksın.
Nedense sanki beni önceden de yangından kurtaran Aryan'mış gibi. Yani Aryan'la bir bağım olabilir mi? Beni yangından kurtarmaya çalışırken Bay Aryan da yaralandı. Sen bırak. Ben sürebilirim.
Hayır, hayır, hayır. Ben yaparım. Teşekkürler.
Bugün hayatımı kurtardın ve karşılığında sana bu ilacı sürebilirim.
Ben neden ona yakınlık hissediyorum?
Yakında sana her şeyi hatırlatacağım Mahua. Şu an tam yanımdasın. Ama kalkıp sana sarılamıyorum bile. Sağ ol Mahua.
Mahua değil. İmarti. Benim adım İmarti.
Sen benim Mahua'msın ve çok yakında bunu anlayacaksın.
Neyse. Ben gidiyorum.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.